Bu adam şişman bir kızı randevuya çağırdı ve kız ona dümdüz bir cevap verdi. Hayır, ama Chuck bu kadar kolay pes edecek biri değildi. Yemeği ben öderim dedi. Kız da kabul etti. Aslında Chuck bunu bir test için yapıyordu. Kendisiyle ilgili garip bir şey olduğundan şüpheleniyordu. Çocukken arkadaşlarıyla oynarken yanlışlıkla küçük bir cadıyı kızdırmıştı. Cadı onu lanetlemişti. Seninle çıkan herkes senden ayrıldıktan hemen sonra gerçek aşkını bulacak ve tam da öyle oldu. Ertesi gün haberlerde o şişman kızın artık gerçek aşkıyla birlikte olduğu çıktı. Chuck diş kliniğine geldiğinde şok edici bir şey gördü. Yeni hastalarının hepsi güzel kadınlardı. İnternette bir söylenti yayılmıştı. Chuck'la çıkan herkes gerçek aşkını buluyor. Kadınlar kaderlerini değiştirmek umuduyla onunla bir kez bile görüşebilmek için sıraya giriyordu. Chuck'ın programı tıklım tıklımdı ve garip olan gerçekten de her kız ondan sonra aşkı buluyordu. Ama zamanla Chuck bundan yoruldu. Artık bir şans tılsımı olmak istemiyordu. Kendisi de gerçek aşkı bulmak istiyordu. Sonra bir gün eski sevgilisinin düğününde bir kız dikkatini çekti. Biraz tuhaftı ama çok tatlıydı. Adı Cam'di. Bir akvaryumda penguen bakıcılığı yapıyordu. Bir gün penguenleri beslerken dişi kırıldı. Hafta sonuydu ve açık dişçi yoktu. O yüzden Chuck'ı aradı. Chuck sesi duyar duymaz kliniğe koştu. Dişini yaptıktan sonra onu eve bırakmayı teklif etti. Tüm yol boyunca konuştular. Chuck Cam'le gerçek bir bağ hissetti. Başka kızlara mesaj atmayı bıraktı. Sadece ona odaklandı. İlk randevuları mükemmeldi. İkisi de belki de doğru kişi bu diye düşündü. Ama öpüşme zamanı gelince Chuck duraksadı. Ya lanet gerçekse, ya Cam'i hemen kaybederse? Yine de kızın gülüşüne karşı koyamadı. Chuck aşkını göstermek için her şeyi yaptı. Kraliçe kahvaltısı hazırladı. İş yerine onlarca saksı çiçek gönderdi. Dolabını açtığında kalp şeklinde balonlar çıktı. Hatta onu güldürmek için penguen kostümü bile giydi. Ama Cam bunu romantik bulmak yerine garip ve